Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G, P U B G, P U B G, Mobile, Mobile, Mobile oynayacağız. Hmm, ne yapacağız? Maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. İyicene kazanırız. Haydi P U B G Mobile ilk defa oynuyorum. Biliyorum abi biliyorum. Hmm. Ya tıkla tıkla ayıp değil mi neyse. Hmm. Ne haber? Selamlar. Bye. Niye kimse? Hmm. yetmiş dokuz kişi diyorsunuz. E burada iki milyon kişi var. Nasıl? Tamam. Sen kimsin lan? He? Hı? Sen kimsin oğlum? Gel, gel bir şey. Mart on üçte saniyeden başlayacakmış. Tamam. Başlasın arkadaşlar. Helikopter ben gözünü seveyim. Bana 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 özel, bana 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 özel. Neyse. Hadi.
Very nice.
Abi vallahi helikopterler. Ben ne güzel gidiyoruz. Hmm. Abi o video çok uzun oldu ha. Ben şu uçaktan bir yere atlayayım. Evet arkadaşlar, School'a indik. Şimdi School'da bir güzel lootlar yaparız. Herkesi öldüreceğiz. Haydi. Ne abi? Bir kişi ölmüş bile. Yuh. Abi lootlar nasıl öldürüyor ya? Allah Allah. Ben bir hemen e, silahları alıp geleyim, tamam. Evet arkadaşlar, iyice aldım sanırsam biri var. Birisi var. Hmm, kim lan? Kim var bu? Gelsin. Üst kat mı? Burada mı? Oy, beni gördün mü? Dur ben birazcık güçlenip geleyim. Tamam mı? Bekle bekle bekle, burada. Oy çok güzel. Ne oldu? Ya internet gidip geldi. Almadım ne zaman. Neyse alalım. Bunlar da. Her şeyi al. Gidiyoruz valla. Kanka neredesin? Pusuyor mu? Bu adam pusuyorsa sıkıntı birazcık. Vallahi de sıkıntı. Abi. Vallahi çok sıkıntıdayız. İnanılmaz. Ay böyle boş durmuyor. Yani müzik yok değil mi? Bir tane abi bir açayım. Ses yaptım bana gelsin diye.
Ya kanka gel artık ya. Erkek sen bir savaşsak ya. Ben burada biraz alayım. İyice iyice ver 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 lootlarını hepsini. Hep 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 hepsini ver. Tamam gel geleceğim ulan. Hmm. O, o da mı dur. Abi o da. Lan gel ya gel ya korkma. Korkma abim ya. Şunu da al lütfen, gözünü seveyim. Bu da mı? Allah Allah. Sen bir git. Şimdi ben notunu merak ettim. Bir şey yoktur da neyse. Gel. Ver. Hmm. İyidir. Bence de iyidir, iyidir. Abi iyi ya, iyi iyi iyi. Hmm, hiçbir şey yok. Dur. Çok güzel. Hiçbir insan daha yok. Change. Murfa'ya gidiyorum. Dun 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 dun. Abi burada kimsecikler yok. Vallahi bir tane isim vardı. O da benim. Bu da son, son notu olsun. Bu işe yarar mı? Ya aman boş ver. Abi ben oraya gidiyorum gidiyorum. Hemen nereye olan ismi? Heh, Muitfa'ya gidiyorum. Ben oraya gidene kadar siz de abone ve like atın. Ben hemen oraya gidip geleyim. Tamam mı? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha gelmedi. Planımı değiştirdim. Farm'a gideceğim. Daha yakın oynayacağım, çok uğraştırıcı. Ve altmış kişi kaldı. Çok güzel. Aha elli dokuz kişi kaldı. Abi herkes birbirini vurup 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 öldürüyor ya. altmış kişi. elli dokuz. Au, au, çok kötü oldu ya. Bu arada sizinle yürümek de geçirdi, geçirmek istedim. Abi kosa kosa yok valla. Neyse çok uzun süre, ben hemen bir. Abi bu arada eli drop düşüyor. Uçak geliyor. Abi lütfen benim yakınlarıma ama uçak. Ta oradan gidiyor. Oo sen iyice uzaklara gittin, boş ver. Gidelim. Kaç kalmış? üç yüz. üç yüz metrede sizinle gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, sonunda geldik farma. Evet birazcık gözüküyor.
Evet, şurada falan. Abi biz nereye geldik ya? Şurada bir ev var, bu değişik. Bence bundan iyi bir şey çıkar. Ya da bu da iyi bu sanılabilir. Hı? Üç katı var diyor. Hatta cam koymuş. Yani üç katı yok. Ben şuraya gidiyorum. Yok ya şurada abi. Abi sıfır kişi öldü diye bir kişi öldü dünyada. elli bir kişi kaldı. Başta yüz kişiydik. E şimdi niye elli bir kişiyiz? Tamı tamına kaç kişi öldü? kırk dokuz kişi öldü öldü. Abi geldik. Bak bunda güzel bir şey çıksın lütfen. Allah'ını seviyorsan. Ya da buraya mı düşer? İyi, yukarıdan izleyeyim. Dın dın. Abi kalk kalk. Hemen hemen çıktım. Hmm. Buraya ama çıktım. Ve drop hiçbir yere düşmedi. Aa! Ölmem. Canım fille lütfen. Allah'ını seviyorsan çok az canım var. Ve o sırada biri geliyor ve beni öldürüyor. Dani. Açılmıyor. Hı. Ay ben pompa alıp çok kötüyüm yani. Abi ben burada çok kötüyüm. Bayağı iyi. Mini falan. Dur dur dur. Abi niye bu kadar tabanca var ya? Hiçbir şey yok. İn. İn ya. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Meraklıydım. Meraklı Osman Efe. İşler basında. <laughs> Gel, gel, gel. Sen gittin. Ha öldü. Öldü. Oy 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 çok güzel.
Buna mı verdin? Bir de buna verseydin. Neyse. Abi çok güzel bir çok güzel ya abi bir şey değil neyse aman loot yap yani loot. Abi otuz beş kişi kaldı. Video dokuz oldu. dokuz dakika yuh. Çok uzun video oldu. Ben hayatımda bu kadar uzun video yapamam diyorum. Yapamaz ya. Ya artık video bitsin. Gözünü seveyim, otuz dört kişi. Beni öldürsün, koca koca gelsin hepsi. Ama tekrar tekrar. Bir var mı? otuz üç kaldı. Ben böyle otuz. Ses yapıyorum. Gelin oğlum. Burada banka soygunu var. Hocam burada banka soygunu. otuz iki mi? Ateş et. Aman neyse. Oyun alanının dışında öldü. Hmm, oyun alanının dışında öldü. İki kişi üst üste oyun alanının dışında. Benim o ilk yer, geldiğim yer hala oyun alanının dışında değil. yirmi dokuz kişi kaldı. Biri daha arıyor. yirmi sekiz kişi kaçtı. Döndü. Ben burada bekliyorum. Benim yerim çok güzel. Hmm. İyi drop var. Ama gitmeyeceğim. Güven değil. Hiç güven değil. yirmi sekiz kişi kalmış. Ses yap ya birazcık. Çekmiyor. Aman. Bak burada yapmak kostümü olsaydı çok güzel bu. Saldım ve yirmi yedi kişi kaldı. Abi bu ne ya? Çok zor. Ve çok sıkıcı. Sıkıldım. Neyse ben videoyu bekleteyim birazcık. Ya arkadaşlar öldüm bu adama ya. Kuleye denk geldim. Arkadaşlar öldüm, on bir dakika oldu. Yani seyircimi yaradı. on üçüncüyüm. Çok güzel. O saat önce on üç seviyeyim. Ve yaşıyordu. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmiş olursa like atın ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.